Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce almış aldığım tur kayağımı sizinle paylaşmıştım. Şimdi tur kayağımın altına kaymaz bantlarını yapıştıracağım. Daha önce söylediğim gibi yine bunlar daha öncesinde fok derisi kullanılıyordu. Ama şimdi artık fok derisi hayvanları koruma altında kullanılmıyor ve sentetik bir malzeme. Bunlarla alakalı şimdi stiklerimizi nasıl ayarladığımızı size göstereceğim. Şu an şurada bir fazlalık var. O yüzden bunu kesmem gerekiyor. Öncesinde içinde çıkmadığı için bir tane şu an aparat yapmam lazım. Şu son kısmıyla alakalı. Burada kağıt ve karton gibi bir şey kullanmazsınız iyi olur. Çünkü biraz sonra bunu kaymaz bantımın altına yapıştırıp kesim yapacağım. Evet, şablonumuzu şu an çıkarttık. Öncelikle fazlalığını keseceğim. Burası yapışkanlı kısım arkadaşlar. Yapışkanlı kısma yapıştırdıktan sonra ters çevirip şimdi çakma işlemi yapacağım. Önce erkekleri takıyorsun, sonra dişiler. Üzerine bastırdım. Önce erkek olan, daha sonra dişi olanlar.
Evet, bir sonraki videomda dağlarda görüşmek üzere.